Geleneksel reklamcılık ile yeni medya reklamcılığı arasında bazı farklar bulunmaktadır. İlk olarak geleneksel reklamcılık anlayışında dijital ortam bulunmadığı için geri bildirimini almak zordur. Fakat yeni medya reklamcılığında etkileşim olduğu için geri bildirim almak kolaydır. Geleneksel reklamlar fiziksel olarak gerçekleştirildiğinden dolayı belli bir alanı kapsamaktadır. Yeni medya reklamcılığı sanal, dijital ortamı kullandığı için çok geniş bir kitleye kolaylıkla ulaşır. Bir diğer fark, geleneksel reklamcılık anlayışında görsellik çok önemlidir. Mesaj farklı yollarla iletilir. Fakat yeni medya reklamcılığında görsellerin yanı sıra her türlü data kullanılmaktadır. Yeni medya reklamcılığının temel özelliklerine bakacak olursak, ilk olarak yeni medya reklamları aracılığıyla mekan farkı gözetilmeksizin her yaştan, her noktadan hedef kitleye ulaşabilmek mümkündür. Bütün faaliyetler dijital ortamda meydana getirildiğinden dolayı maliyetler minimum düzeye indirgenmektedir. Yeni medya reklamlarında zaman kısıtlaması bulunmadığından günün herhangi bir saatinde belirli bir hedef kitleye yönelik reklam faaliyetleri daha hızlı gerçekleştirilebilmektedir. Yine yeni medyanın kişiselleştirme özelliği sayesinde iletiler sınırlı bir kesime ulaştırılabilmektedir ve böylelikle tüketicileri ikna etmek kolaylaşmaktadır. Video, fotoğraf, metin, grafik, ses ve hareketli görüntülerin bir arada eş zamanlı bir biçimde kullanılabilmesi olanaklıdır. Kullanıcılar internet ortamındaki bilgileri çok hızlı bir şekilde güncelleyebilmektedirler. Yeni medya reklamları aracılığıyla mekan farkı gözetilmeksizin her yaştan, her noktadan hedef kitleye ulaşabilmek mümkündür. Bütün faaliyetler dijital ortamda meydana getirildiğinden dolayı maliyetler minimum düzeye indirgenmektedir. Yeni medya reklamlarında zaman kısıtlaması bulunmadığından günün herhangi bir saatinde belirli bir hedef kitleye yönelik reklam faaliyetleri daha hızlı gerçekleştirilebilmektedir. Yeni medyanın kişiselleştirme özelliği sayesinde iletiler sınırlı bir kesime ulaştırılabilmekte ve böylelikle tüketicileri ikna etmek kolaylaşmaktadır. Video, fotoğraf, metin, grafik, ses ve hareketli görüntülerin bir arada eş zamanlı bir biçimde kullanılabilmesi olanaklıdır.
Kağıt, kalem gibi sarf malzeme tüketimi olmadığından dolayı yeni medya reklamlarının çevreye zararı pek olmamakta, ayrıca görüntü kirliliği de yaşanmamaktadır. Yeni medya reklamları aracılığıyla tüketicilere ve hedef kitleye ait veriler hızlı bir şekilde toplanabilmektedir. Karşılıklı etkileşim unsuru aracılığıyla ek bir maliyet gerekmeksizin reklamların kaç kişiye ulaştığına dair bilgiler elde edebilmek mümkündür. Yeni medya reklamları internet ortamı kullanılarak çok geniş bir kitleye ulaşabilmekte ve böylece firmaların hedefleri daha da büyüyebilmektedir. Yeni medya reklamları firmaların ve işletmelerin aynı zamanda tanıtımını gerçekleştirebilmektedir. Geleneksel iletişim araçlarına internet ve sosyal medya linkleri eklenerek zengin içerikler oluşturulabilmektedir. İnternet, mobil ve dijital teknolojiler üzerine inşa edilen yeni medya reklamcılığı bu yönüyle gerek üreticileri gerekse de tüketicileri cezbetmektedir. Web 2.0'da dönüşümle birlikte reklamlar daha bireysel ve adreslenebilir yapıya kavuşmuştur. Bazı kaynaklarda internet, bazı kaynaklarda dijital reklamcılık birbiri yerine kullanılsa da bu kavramların en üst noktasında yeni medya reklamcılığı bulunmaktadır. Yani yeni medya reklamcılığı daha kapsayıcı bir niteliğe sahiptir. Yeni medya reklamcılığı da kendi bünyesinde alt başlıklara ayrılmaktadır.